Kendisi canlı olarak size cevaplandırmadan önce soruları, bizim sorularımıza ne cevaplar vermiş onu dinleyelim.
My first memory with Beşiktaş was the playoff game in the Champions League qualifications. I think it was season 2014-2015, where we had to play Beşiktaş to get into the group stages of the Champions League. I was an
Bugün bu hedeflere bir adım daha yaklaşmak adına önemli bir imza töreninde bir araya geldik. Bildiğiniz gibi futbol dünyasında başarı yalnızca oyuncularımızın sahada gösterdiği performansla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda takımımızı yöneten, onları en iyi şekilde motive eden ve taktiksel olarak en üst seviyeye çıkartan bir liderin varlığı da büyük önem taşıyor. Bu nedenle teknik direktörlük pozisyonuna getirdiğimiz isim kulübümüzün geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Bu bağlamda bugün sizlere Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün yeni teknik direktörü Giovanni van Bronckhorst'u tanıştırmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Giovanni futbolculuk kariyerinde ve teknik direktörlük serüveninde elde ettiği başarılarla kendini kanıtlamış bir isimdir. Hollanda milli takımında ve Avrupa'nın büyük kulüplerinde sergilediği üstün performansla hepimizin tanıdığı, saygı duyduğu bir futbol insanıdır. Aynı zamanda genç oyuncuların gelişimine verdiği önem ve modern futbol anlayışı ile de kulübümüz için en uygun isimlerden biri olduğunu inancımız tamdır. Gio liderliğinde takımımızın disiplin, kararlılık ve yüksek performansla sahada mücadele edeceğine inanıyoruz. Teknik direktörümüz Giovanni van Bronckhorst ve yardımcısı Paul van Gastel'e hoş geldiniz diyorum. Türkiye'nin en büyük kulübü Beşiktaş'a hoş geldiniz. Bu sezon müzemize getirdiğimiz Türkiye Kupası'nın kazanılmasında büyük emekleri olan Büyük Beşiktaş taraftarına çok teşekkür ediyoruz. Büyük taraftarımız bu kupa kazanılırken tüm dünyaya ne kadar büyük olduğunu bir kez daha göstermiştir. Aynı zamanda Giovanni ile birlikte bu kupayı kazanmamızda çok büyük rolü oynayan Sayın Serdar Topraktepe de Giovanni'nin ekibinde yer alacak. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Ekibimiz 1 Temmuz'da Nevzat Demir tesislerinde başlayacak yeni sezon çalışmalarına ve Giovanni 27 Haziran'da tekrar Türkiye'ye dönerek hazırlıklarını yürütecek. Ve 10-20 Temmuz tarihleri arasında Slovenya'nın Maribor kentinde yapılacak kampta eksikleri görme ve gerekli revizyonları yapma şansımız olacak. Sezon başında oynayacağımız UEFA Europa League Playoff turu bizim için son derece önemli. Hocamız bu kupada daha önce teknik direktör olarak final görmüş bir isim. Bu tura takımımızı en iyi şekilde hazırlayacağına inanıyoruz. Gio, Beşiktaş'a ve Türkiye'ye hoş geldin. Sen dünyanın en iyi takımlarında oynamış, sporcu olarak kupalar kaldırmış, aynı zamanda teknik direktörlük kariyerinde çok önemli başarılar elde etmiş bir isimsin. Europa Lig'de final oynamış çok değerli bir hocasın. Ocak'tan beri Beşiktaş'ı çok yakından takip ettim. Çünkü biz Ocak'ta biliyorsunuz hocamızla anlaşmak üzereydik ve son gün Van Gastel'in NAC Breda sözleşmesi nedeniyle anlaşmamız gerçekleşemedi ve başka bir karar aldık. Ama hocamızla o dönemde çok güzel bir dostluk başladı. Hiçbir zaman bizle ilişkisini koparmadı. Her maçımızı izledi. Türkiye Kupası'nı kaldırdıktan sonra beni ilk arayan isimlerden birisi oldu Gio, tebrik için. Çünkü o coşkumuza gerçekten ortak oldu. Ve şunu gördük ki biz anlaşma yapamadık o günlerde ama Gio'nun takımla ilgili hiç ilişkisini kesmediğini ve takımımızı çok yakından takip ettiğine şahit olduk. Van Gastel'de NAC Breda'yı şampiyon yaparak birinci lige yükseltti ve kontratı bittiğinde de Gio hazır olduğunu bizlere ifade etti. Biz arkadaşlarımızla, yönetim kurulumuzla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Gio ile anlaşma yapmaya karar verdik. Ve bundan dolayı da çok mutluyuz. Gio, sen ailenle birlikte çok büyük başarılara imza attın. Sen ve Marieke Giovanni van Bronckhorst Vakfı'nı kurdunuz. Gençlere ilham verdiniz, iyilikler yaptınız. Kendi geleceğinin kaptanı ol dediniz. Bu slogan Beşiktaşlı gençlerin kendi geleceğinin kaptanı olacak bir slogan olarak Türkiye'de de devam edecek. Sen bu yaptığın iyilikleri Gio Türkiye'de yapmaya devam edebilirsin. Çünkü Beşiktaş'ın öyle duyarlı taraftarları var ki Çarşı Vicdan, Goodfellas, Uni BJK, Antipati gibi gruplarımız depremin ilk gününde deprem bölgesine çorba götürmüştür, ihtiyaç götürmüştür ve Beşiktaş çok vicdanlıdır. Beşiktaşlı çok yardımseverdir. Senin bu felsefenin Beşiktaşlılarla inanılmaz bir uyum sağlayacağını düşünüyorum. Sen ve Marieke bu çalışmalarınıza Türkiye'de de devam edin. Değerli basın mensupları, değerli dostlarımız, bu yapmış olduğumuz çalışmalarda plan ve proje çerçevesinde büyük hazırlıklar yaptık. Ve transfer çalışmalarımızı son derece dikkatli götürüyoruz. Bütün hareketlerimizi Gio ve Friedel'le birlikte yürütüyoruz aynı koordinasyon içerisinde ve yapmış olduğumuz çalışmalarda planla, sabırla, akılla ilerleme yönünde olacaktır. Transfer gelecek ve gideceklerle bir bütündür. Plana göre hedefimizde olan herkesle görüşüyoruz. Özellikle Beşiktaş'ın elinin güçlü olmasını istiyorsanız herkesin son derece dikkatli olması lazım. Her gün bir haberler çıkabiliyor. Bunlar çok normaldir. Piyasanın gereğidir. Ama biz kendi bildiğimiz prensipler doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Önemli bir bilgi de stadımızla ilgili vermek istiyorum. Bu basın toplantısındaki fırsatı bilerek. Biliyorsunuz son günlerde burada önemli konserler yapıldı ve bugün artık konserle ilgili platformlar kaldırılıyor ve sahamızın hemen yenilenmesine başlanılıyor. Çatımızla ilgili membran Fransa'dan yola çıktı. Çok güzel bir çatımız olacak. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Yine siyah duvar başvurumuzu yaptık. Spor Bakanlığı'na ilk müracaatı yapan biziz biliyorsunuz. Onlardan cevap bekliyoruz. Cevap gelir gelmez de taraftarımızla bunları paylaşmak istiyoruz. Yine bugün Gio Nevzat Demir Tesislerini ziyaret edecek. Nevzat Demir Tesislerinde iki sahanın değişim işlemi başladı. Bitmek üzere. Sayın Onur Göçmez müthiş bir gym yaptı Nevzat Demir Tesislerinde. Herhalde ilk çalışacaklardan birisi de Gio olur orada. İkinci Başkanımız Hüseyin Yücel ve Kaan Şakul transfer çalışmalarını çok ciddi bir şekilde yürütüyorlar. Bütün bu çerçevede bu akşam da Euro 2024 Avrupa Şampiyonası başlıyor. Ben Türk Milli Takımı'na Beşiktaş Jimnastik Kulübü Yönetim Kurulu ve camiası adına başarılar diliyorum. Orada 3 tane sporcumuz var. Kalecimiz Mert, Semih ve Cenk. Biliyorsunuz Semih Euro 2024'te forma giyecek 19 yaş altı en değerli 8 oyuncu arasına seçildi. Sevgili Gio, senin ve sporcularımızın yolu açık olsun, şansı bol olsun. Önümüzdeki hafta sonu bayram başlıyor. Türkiye'de bayram çok önemlidir. Bizim için bu bayram bir araya gelmektir, aileleri görmektir. Dolayısıyla yarından itibaren büyük bir hareket başlar Türkiye'de ve biz Beşiktaşlılarla da yarın Arefe'de buluşacağız. Çünkü bayram çok uzun olduğu için bu buluşmayı erken gerçekleştirdik. Şimdiden tüm Beşiktaşlıların, tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olsun. Gio, yolun açık, şansın bol olsun.
Well, thank you, Mr. President, for the warm welcome.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum sıcak karşılamanız için.
I'm very happy to be here and to start working for Beşiktaş.
Burada olmaktan dolayı çok memnunum.
It's a nice moment for me to continue my work with the players.
Burada çalışmaya başlama konusunda sabırsızım.
I'm really excited.
Çalışmalarımı futbolcularımızla birlikte çalışıp devam etme konusunda videoda, görüntülerde de gözüktüğü üzere sabırsızım.
As I said in the video, my first encounter 10 years with Beşiktaş, I saw how big the club was, how good the fans are, and I can't wait to meet them, to meet the players, and to make sure we do everything we can to be successful for Beşiktaş.
Kulübün ne kadar büyük olduğunu zaten biliyordum. Taraftarlarımızın büyüklüğünü biliyordum. Onlarla tanışmak konusunda sabırsızım, taraftarlarımızla ve futbolcularımızla. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız başarılı olmak için, Beşiktaş'ı başarılı yapmak için elimizden geleni yapacağız.
And it's a big moment for me, and I can't wait to start my journey with this beautiful club.
Benim için de çok önemli, çok büyük bir an. Bu güzel kulüpte görevime başlamak için sabırsızlanıyorum.
Gio, thank you very much. Before we go to the questions and answers, I would like to sign the documents with you.
Sorulara geçmeden önce, soru cevaplara geçmeden önce
And I would like to invite our Vice President, Mr.
sözleşmeyi imzalamak istiyorum.
Hüseyin Yücel, here on the podium.
Hüseyin Yücel, Sayın İkinci Başkanımız Hüseyin Yücel'i de davet etmek istiyorum.
And after the signature, I will introduce you Mr.
İmza töreninden sonra Brad Friedel Bey'i de takdim etmek istiyorum.
Brad Friedel. Hüseyin Bey, please. So this is your part. This is my part. Hüseyin.
Evet, hayırlı olsun. Tüm Beşiktaş'a hayırlı olsun.
Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin. Taraftarın seyircinle şanlı mazine. Sen büyüksün Beşiktaş, sen en büyüksün, büyüksün, büyüksün Beşiktaş.
Evet. Different? Yeah. And o kutuları da getirin.
Yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin. Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin. Taraftarın seyircinle şanlı mazine. Sen büyüksün Beşiktaş, sen en büyüksün, büyüksün, büyüksün Beşiktaş.
So we prepare special thing for you.
Yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin. Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin. Taraftarın seyircinle şanlı mazine. Sen büyüksün Beşiktaş, sen en büyüksün, büyüksün, büyüksün Beşiktaş. Yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin. Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin. Taraftarın seyircinle şanlı mazine. Sen büyüksün Beşiktaş, sen en büyüksün, büyüksün, büyüksün Beşiktaş. Yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin. Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin. Taraftarın seyircinle şanlı mazine. Sen büyüksün Beşiktaş, sen en büyüksün, büyüksün, büyüksün Beşiktaş. Yüzyıllarca sönmeyecek bir meşalesin. Anlı şanlı tarihinle bir efsanesin.